Merhaba, Eksim Holding bünyesinde 4 ana iş kolunu bulunduran bir şirket. Enerji, gıda, elektrik dağıtım ve ventures olarak 4'e ayırabiliriz. 9200'ü aşkın çalışanımız bulunuyor şirketimizde. Eksim İnsan Kaynakları Başkanlığı da 9200 çalışanımıza aynı derecede hizmet vermekte. Eksim İnsan Kaynakları Başkanlığı'nda İnsan Kaynakları İş Ortaklığı ve Akademi Müdürlüğü, İş Süreçleri ve Organizasyonel Gelişim Müdürlüğü, İnsan Kaynakları Mükemmeliyet Merkezi Müdürlüğü ve İnsan Kaynakları Ücret ve Yan Haklar Bordro Müdürlüklerimiz bulunmakta. Eksim İnsan Kaynakları, Eksim'in stratejilerine, odak alanlarına uygun insan kaynakları uygulamalarını tasarlar. Bunları hazırlayıp çalışanlara sunmakla görevliyiz. Bizim için insan kaynakları işe alımdan başlıyor. İlanlarımız ve search yöntemimizle adaylarımıza ulaşıyoruz. Bizler için dışarıdaki yetenekleri takip etmek, onlarla görüşmeler yapmak ve onları şirketimize kazandırmak çok çok önemli. Aynı zamanda iş ortaklığı birimimiz, Eksim'deki çalışanlarımızın Eksim'e başladıkları ilk günden itibaren tüm kariyer yolculuklarında onlara eşlik eder. Ücret artış dönemleri, kariyer terfi, kademe artışı gibi tüm süreçlerde iş ortaklarımız çalışanlarımızın her an yanındadır. Bununla beraber bizler çalışanlarımızla rutin birebir sohbetler yapmaktayız. Çalışanlarımızın nabzını bu sohbetler esnasında tutup yönetimimizi bilgilendirmekteyiz. İş ortaklığının yanında akademi birimimiz bulunmakta. Akademi birimi olarak eğitim gelişim faaliyetlerinden sorumluyuz. Özellikle bizim için dijital çözümler çok önemli. Dijital içerikler bugün çalışanlar tarafından daha çok tercih ediliyor. Çünkü evde, arabada, serviste içeriklere hızlıca ulaşabiliyorsunuz. Bünyemizde Eksim Akademi uzantısı üzerinden e-nokta içeriklerini çalışanlarımıza dijital olarak sunuyoruz. Aynı zamanda mobil app üzerinden de çalışanlarımız istediği her yerden 5000'in üzerinde eğitim içeriğimize ulaşmakta. Şirketimizde bizler eğitime birim bazlı veya departman bazlı farklı çözümlerle bakıyoruz aslında. Direktör seviyemiz için ayrı bir eğitim tasarımı, müdür seviyemiz için ayrı bir eğitim tasarımımız var. Yine yöneticilerimize, uzman beyaz yakalarımıza, yine destek ve mavi yakalarımıza farklı farklı çözümler sunuyoruz. Özellikle yakın zamanda Koç Üniversitesi ile bir işbirliğimiz oldu ve mini MBA programı sunmuş olduk. Yetenek yönetimi programımızla şirketimizdeki yetenekleri elde tutmaya odaklanıyoruz. Şirketimizde yetenekler için de ayrı bir eğitim programı tasarlamaktayız. Şirketimizin her bir biriminin kendi ihtiyaçları doğrultusunda eğitim çözümlerine ihtiyaçları olmakta. Birim bazlı olarak, müdürlük bazlı olarak herhangi bir ihtiyaç olması durumunda departman eğitimlerimizi devreye sokuyoruz.